Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün Gökberk Demirci sosyal medya hesabından paylaşım yapmaya başlamış. Arkadaşlar, o da Özge Yağız'la olan fotoğraflarını silmiş. E, fakat e, bu paylaşımdan sonra e, kız fanları Gökberk Demirci'ye yürümeye başlamışlar. Her zaman kızların sevimlisi olan Gökberk Demirci bir kız hayranı tarafından bir mesaj e, yazılmış. Bakış, bir bakışın e, lal etti beni, bir gülüşün e, tavrımar diye e, bir e, mesaj e, yazmışlar. Gökberk Demirci'nin fotoğrafının e, paylaştığı fotoğrafa arkadaşlar, gerçekten Gökberk Demirci dün bizleri çok mutlu etti. Bundan önceki günlerde e, annesinin ve abisini ziyaret etmişti. Bildiğiniz gibi çok üzgündü, çok e, üzgün bir e, mesaj bizlerle paylaşmıştı. İnşallah her şey çok güzel görünüyor. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.